Wild Animals ünitesinde Asking About Animals, yani e, hayvanlar hakkında sorular sormak.
Sorular sorma. Zaten e, önceki videomuzda da yine hayvanları tanıtmıştık. Şimdi onlarla alakalı bolca bolca sorular soracağız ve başlayalım bakalım. David ve James, ikimiz de bu sefer erkek, sıkıntı yok. Ben David olayım. De hep David olmak istemişimdir.
Tamam.
Hey James, what are you doing?
I'm watching an, a documentary about wild animals. Here is a giraffe.
Wow, it's very tall. How tall is it?
Males are about four point four, five point between two, five point five meters tall, meter tall.
Point four. Araya two getirmemiz gerekiyor. Hı hı. Meter, meter tall. Hı hı.
Females are shorter.
Are they mammals or reptiles?
Of course they are mammals.
Where do they live?
They usually live in Africa, live in African savanna.
Live. What do they feed on?
They usually eat leaves of acacia trees.
Acacia tree. How long do they live?
Giraffes can live for twenty-five years.
twenty-five years. Güzel. Şimdi aslında arkadaşlar önceki videomuzda direkt bağlantılı zaten. Önceki videomuzda da daha önceki dersimizde de hayvanların yaşam alanlarını, neyle beslendiklerinden bahsetmiştik. Şimdi burada ekstradan işte ne kadar uzun boylu olduklarından, hani body parts'ın işte kulağı var, işte kuyruğu var değil de ne kadar uzun olduklarından, ne kadar süre yaşadıklarından vesaire bahsedeceğiz.
Hı hı.
Ve başlayalım. Hey James, ne yapıyorsun?
Vallahi bir tane dokümanter izliyorum. Bu ne? Belgesel mi?
Doküman, belgesel, belge.
Ama doküman deyince kağıt aklımıza geliyor ya.
Şimdi bir şeyin e, aslında documentary şuradan geliyor. Mesela bir, e, ortada bir fikir var. Bunu dokümanlarsan, yani belgeye dökersen artık o artık bir belgesel. Mesela dedin ki sen görsel veya işte e, kağıt olarak belgeler belgeleyebilirsen video olarak da.
Görsel olsa da.
Mesela dedin ki e, zürafalar uzun boylu hayvanlardı. Bunu hiç görmemiş bir insana aa burada belgesi dediğin zaman, onunla ilgili bir program yaptığım zaman bunun adı belgesel olmuş oluyor diyebilirim.
Hmm. Peki burada I'm watching a documentary derken televizyon mu izliyor yoksa kağıda mı bakıyor?
Tabii tabii tabii. Hayır hayır, bir belgesel izliyor.
Televizyon izliyor çünkü watching diyor.
Bel, bel, belgesel izliyor.
Tamam. Peki e, vahşi hayvanlar hakkında bir belgesel izliyorum. Burada bir zürafa var diyor.
Hı hı. Wow, o çok uzunmuş. Ne kadar uzun? How tall? Ne kadar uzun boylu?
dört nokta dört ve beş nokta beş metre arasında erkekleri, e, bayanları, dişileri daha kısa.
Dört buçuk ve dört, evet. Güzel. Burada cinsiyeti var arkadaşlar. Males, erkekler, females, dişiler anlamına geliyor. Onlar memeli mi yoksa sürüngen mi?
Yok artık diyesim geliyor. kırk yaşında adam soruyor bunu. Elbette onlar memeli.
Nerede yaşarlar?
Onlar genellikle Afrika'nın savanna, Afrika savanalarında yaşarlar.
Neyle beslenirler?
Genellikle akasya ağacının yapraklarını yerler.
Ne kadar uzun süre yaşarlar?
Zürafalar yirmi beş yıl yaşayabilir.
yirmi beş yıl yaşayabilirler. Arkadaşlar burada for kullanılabilir. Yani yirmi beş yıl boyunca anlamına gelebilir. About kullanılabilir. About yaklaşık olarak anlamına geliyor. Bir de as long as diye bir kelime var arkadaşlar. Şu kadar süre boyunca, şu kadar süre uzunluğunda yaşanabilir gibi for yerine diğerleri de gelebilir.
Answer the questions below according to lions. Aslanlara göre cevaplayınız diyor hocam. Are they domesticated or wild animals?
Onlar evcil mi yoksa vahşi hayvanlar mıdır diyor.
Hı hı.
Of course they are wild animals.
Of course they are wild animals.
Yazacağım mı hepsini?
Ama şimdi benim tersime geliyor. Siz oradan yazsanız beni yoruyorsunuz ama.
Peki.
Bayağı aslında bitirdim yani şimdi. <laughs>
Where do they live? Live mi live mı?
Şimdi hocam live nerede kullanılır? Şimdi live ve live.
Şimdi live var ya bir de ayrılmak manasına gelen.
Live, hayır, o farklı. Şimdi live yaşamak demek.
Hı hı.
Eğer bunu ben canlı yayın gibi canlı olarak kullanacaksam live derim. Mesela live broadcast. This is a live show. Bu canlı bir gösteri dersem live şeklinde okurum.
Hmm.
Bahsettiğiniz leave, oradan ayrılmak, çıkmak anlamına gelen kelime burada leave deyip farklı tabii ki.
Yazılışı daha farklı zaten de okunuşları çok benziyor ikisinin birbirine, o yüzden diyorum.
Tabii ki benziyor. Bu live, burada leave gibi onu bir e, bir kere bir i uzatarak okuyorum.
Hı hı. İ uzatarak.
Evet.
Live.
Ayrılmak.
Fiil olan hali o zaman live.
Live.
Ancak e, isim olan hali live.
Sıfat hali diyelim ona biz.
Sıfat hali live.
E, live, canlı yani. This is a live show. Bu canlı bir gösteri gibi.
Peki.
Where do they live? Nerede yaşarlar?
They live in African savanna.
Güzel. Şöyle orada benim tersime geliyor. Yamuk yazıyorum, sonra öğrencilerimiz okuyamıyor. Her şey öğrencilerimizin iyiliği için. İyi bahane buldum ya.
Aa,
African. Ben sizi böyle mi eğittim? Lütfen rica edeceğim.
savanna. Doğru yazdım değil mi?
Evet. Güzel. How long do they live? Biliyorsunuz herhalde bunun yaşam ömrünü. Gerçi çocuklarınızla okumuşsunuzdur belki kitaplarda falan.
They live about
About it, about diyelim. Çünkü about yaklaşık olarak.
yirmi beş years or forty years.
yirmi beş. Şöyle araya bir tire çekip thirty years de diyebiliriz. Yani twenty-five or thirty years. Yani yirmi beş otuz sene arkadaşlar e, ömürleri varmış. What do they feed on?
Onlar neyle beslenir diyor.
Neyle beslenir?
E, They feed, e, etçildirler. Bunu söyleyebiliriz ya da işte geyik yer gibi bir şey.
Et yerler diyelim veya diğer hayvanları yerler.
They eat diyeceğim bu sefer.
Eat, evet.
Meat
Meat, et yerler. Veya they feed
or other animals.
animals. Güzel. What can they do? Burada da can'le onun becerilerinden bahsediyoruz.
Ne yaparlar?
Mesela o çok hızlı koşabilir, değil mi hocam?
Hı hı.
Veya o kükreyebilir gibi.
They can uh, run very fast.
Very fast.
O çok hızlı koşabilir. And
Roar.
roar diyebiliriz burada.
Roar. Evet. Roar gibi. Bu zaten çıkarttıkları sesler hakikaten çıkarttıkları seslere benzer bir şey olsun diye yapmışlar.
And
Tamam hocam, sakin. <laughs> Why are they endangered?
endangered. Onlar neden tehlikede mi?
Endangered, endangered'la aynı anlama geliyor. Neden tehlikede? Neden nesi tehlikede?
Çünkü insanlar onları kürkleri için havlıyorlar.
Evet, avlıyorlar.
Because
B C U S diye yazılıyor hocam yalnız.
<laughs> people
Evet.
uh, hunt them.
Hı hı.
Onları avlıyor.
Hı hı.
For
Evet.
their
Neydi? Kürk?
for fur.
Fur. Güzel. Çünkü insanlar onları kürkleri için avlıyorlar. Aslan derisi bayağı e, popüler.
Avlıyor.
How questions. Şimdi rica edeceğim, pardon hocam. Arkadaşlar, W H questions diye bir şey var. Zaten bunu siz biliyorsunuz. Bunlar daha sık kullanılan kelimeler. Neydi onlar? Bir hatırlayalım. Who, kim, what, ne, when, ne zaman, <clears throat> where, nerede, why, niçin, e, which, hangi veya what time, e, saat kaçta gibi, ne vakit gibi anlamına gelen kelimeleri zaten biliyorsunuz. Bunların ortak özelliği ne? Hepsinin W H harfleriyle başlaması. Burada da arkadaşlar how'la başlayan soru kelimeleri var. How tek başına kullanıldığı zaman nasıl anlamına gelir? Ancak yanında başka bir kelimeyle kullanıldığında ne kadar anlamına geliyor. How tall, ne kadar uzun. How long, o da ne kadar uzun.
Hı hı.
Ama how tall da ne kadar uzun boylu. Tall uzun boylu demek.
Hı hı.
Ama long atıyorum sürenin uzunluğunu veya bir yolun uzunluğu, bir kumaşın uzunluğunu bahsederken kullanılıyor. How fast ne kadar hızlı, how many ne kadar çok, yine how long ne kadar uzun. Ama buradaki how long'la buradaki how long farklı. Şimdi onlara bakacağız. How long, how tall is an adult male giraffe?
Ee, yetişkin bir erkek zürafanın boyu ne kadar uzunluktadır?
Ne kadar uzundur?
It's about four point three to five point seven meter tall.
Tall. Yani dört nokta üç ile beş nokta yedi metre arasındaymış arkadaşlar. Yaklaşık olarak about. Çünkü tam olarak bilmiyoruz. How long is a long lion's tail? Bir aslanın kuyruğu ne kadar uzundur? It's about ninety centimeter tall. Long diyebiliriz. Burada da arkadaşlar long diye bitiririz. Tall diye bitiremeyiz çünkü tall uzunluk. Burada ama farklı bir uzunluktan bahsediyoruz. How fast can a lion run per hour? Buradaki per her bir saatte.
Bir saatte.
Yani bir saatte bir aslan ne kadar hızlı koşabilir? It can run fifty-five kilometer per hour. Yani saatte elli beş kilometre hızla koşabiliyormuş. elli beş kilometre hız iyi bir hız.
Yes.
Evet.
How many hours a day?
Burada H okunmuyor. Hours.
How many hours a day do they sleep? Kimi söylüyor?
Aslanlardan bahsediyoruz hala.
Aslanlardan mı? Ha pardon.
Hı hı.
Onlar diyor bir saatte ne kadar uyur? Bir günde ne kadar uyurlar diyor.
Hı hı.
They sleep for twenty hours, hours yani bir günde yirmi saat uyuyorlar.
twenty hours. Adamın kral denmesinin sebebi bu işte. Yani <laughs> yirmi saat uyuyor, dört saatte de besleniyor, yiyor, içiyor, geri kalan yatıyor. Hakikaten öyle.
Çok şaka gibi yirmi saat boyunca yatıyorlarmış. Ne güzel.
Evet. Görmüşler zaten değil mi belgesellerde falan. Aslan sürekli sıcakta falan böyle abi ağacın gölgesinde uyur.
Hep böyle aslan yatıyor.
Arada gidip birine işte bir tane geyik avlar, sonra girip geri keyfine bakıyor. Adam yani işte krallık bu işte.
Böyle hayat mı geçer? Bir iş bulsun kendine. Sigortalı bir işe girsin ya.
<laughs> Tabii canım, S S K önemli. <laughs> How long do they live? Burada ne kadar yaşarlar, ne kadar uzun yaşarlar derken burada e, time, zamandan bahsediliyor arkadaşlar, ona bakalım. Yani ne kadar uzun zaman. Burada da arkadaşlar kuyruğun ne kadar uzunluğundan bahsediyor ama aynı soru. They live for twenty-five or thirty years. Yani yirmi beş otuz sene yaşarlar demişiz. Burada koalalarla alakalı bir metin var arkadaşlar. Hızlı hızlı okuyacağız hemen. Koalas are nearly seventy or ninety centimeters tall and weigh about four to nine kilograms. The males are larger than females. Their fur is thick, soft and uh, pleasant to touch. Koalas can live about seventeen years. However, males' life expectancy is less than ten years due to the injuries during the fights, dogs and cars. Females generally live longer. Değil mi? Bizde de olduğu gibi. Koala spends seventy-five percent of its time by sleeping. Koalas live in, live in eucalyptus forests of eastern and southeastern Australia. They seldom drink water because they obtain it from the eucalyptus leaves. Koalas breed once a year. Females generally start breeding at about three or four years old of years of age and usually produce only one baby koala each year. In the average, one female may produce only five or six baby koalas over her lifetime. Millions of koalas were, uh, were shot for their fur, so by nineteen twenty-four, koalas were extinct in South Australia. Nearly four thousand koalas are killed each year by cars and dogs. We should protect them. Neymiş hocam olay? Bence şu an anladı. Hatta hepsini anladığınız gibi geliyor bana.
Koalalar yaklaşık olarak yetmiş doksan santimetre uzunluğundadır diyor.
Bir metre bile değiller yani, kısacık hayvanlar.
Ve dört ila dokuz kilogram arasında.
Hmm.
Erkekleri daha uzundur dişilerinden. Larger, daha şişman, iridir, iridir.
Large. İridir diyelim. Evet.
Ee, onların kürkleri kalın, yumuşak ve pleasant.
Pleasant to touch. Dokunması hoştur diyor.
Hoş, dokuma.
Yani böyle yumuşak bir tüyleri varmış arkadaşlar. Evet.
Ee, yaklaşık on yedi yıl yaşayabilirler.
Hı hı.
However, neyse mi demek burada?
Ancak but hı hı.
Ancak e, erkekleri life expectancy is then
Yaşam beklentileri yani e, hayatları, ömürleri on yıldan daha azdır.
on yıl daha azdır. on yıldan daha azdır. Sebep olarak da burada hı sebep olarak da burada kavga kavgaları, köpekler ve arabalar tarafından öldürülmelerini söylüyor ama Females, e, bayanlar daha çok, genellikle daha çok yaşarlar.
Yani normalde on yedi yıl yaşlı sebep olarak yaralanma ve öldürümler, evet. Bizde de öyle değil mi ülkemizde de yani? Genelde erkekler ölüyor, sonra kadınlar e, adamların <laughs> arkasında yaşamaya devam ediyor. Evet.
Koala yüzde yetmiş beşini uyuyarak geçirir diyor. Ömrünün yüzde yetmiş beşini uyuyarak geçirir.
Hı hı.
E, okaliptus ormanlarında yaşar. Nerede? E, South Eastern Australia. Yani
Doğu ve Güneydoğu Avustralya'da.
Doğu ve Güneydoğu Avustralya'da okaliptus ormanlarında yaşarlar.
Hı hı.
E, seldom.
Nadiren. E, seldom ve rarely diye bir kelime var. Aynı heh, aynı anlama geliyor.
Rarely hatırladım. Evet.
Nadiren.
Nadiren su içerler. Çünkü diyor obtain from eucalyptus leaves.
They get, they obtain. Alırlar.
Okaliptus'tan alırlar diyor bunu.
Leave neydi hocam?
Leave ayırmak. Okaliptus'tan almak.
Başka neydi? Yaprak anlamında verdi. Hani sonbaharda ağaçtan ayrılan parça diye düşünün.
Ha, anladım. Tamam.
Ee, yaprak. Okaliptüs yapraklarından alırlar. Çünkü onu okaliptüs yapraklarının özelliği içinde bol miktarda su olmasıymış.
Evet. Breed, breed doğurmak.
Doğurmak. Give birth. Give birth.
Koala doğurur. Yılda bir kere doğurur diyor.
Hı hı.
Ee, er, dişiler genellikle e, doğuma başlarlar about three or four years. Yani üç veya dört yaşında doğuma başlarlar.
Hı hı.
And usually ve genellikle yılda bir tane yavru yaparlar.
Hı hı.
In the average e, genellikle normalde e, bir koala, bir dişi may produce only four or hayatı boyunca beş veya altı tane yavru dünyaya getirir diyor.
Ortalama olarak. Aynen öyle. beş altı kere doğum yapabiliyormuş sadece.
Milyonlarca koala, burası biraz kötü. Ee, onların kürkleri için bin dokuz yüz yirmi dört yılında öldürüldü.
Yılına kadar. By burada e kadar anlamına geliyor.
Doğru okuyorum değil mi?
bin dokuz yüz yirmi yılına kadar öldü.
E kadar. Öldürüldü ve e, extinct burada gene neslin tüken e, Güney Avustralya'da nesli tükendi.
Ex olmak. Nesli tükendi. Nerede? Şu anda nerede yaşıyorlar demiştik zaten. Doğu ve Güneydoğu Avustralya'da.
dört bin kadar koala, nearly yaklaşık, are killed each year.
Yaklaşık.
Yılda dört bin kadar koala arabalar ve köpekler tarafından öldürülüyor.
Hı hı.
Onları koruma altına almalıyız, korumalıyız.
Korumalıyız. Güzel. Yani karşıdan karşıya geçerken araba çarpıyor vesaire. Demek ki ormanlara sık oluyor.
dört bin az da değil ya.
Az bir rakam değil, evet. Köpekler de onlara saldırıyor.
Yani bizdeki kedi köpek ölümleri gibi yani aslında.
Aynen öyle. Yani otobanda giderken görmüşlerdir. Hani çarpıyorlar falan filan. Ama bu hani belki kasıtlı olarak yapılan bir şey yoktur araba araçlarınki ama e, ama sadece kürkleri için bin dokuz yüz yirmi dört yılına kadar öldürülmeleri hakikaten.
Tabii ki kasıtlı değildir de işte
E, hocam şöyle bir şey var.
milyonlarca bir de.
Ben bir yerde okumuştum. İnsanoğlunu dünyadan çıkartın. yüz yıl içerisinde dünya kendini sanki hiç insanoğlu yaşamamış gibi yenileyebilme özelliğine sahipmiş. Yani işte doğa tekrar e, toparlanıyor, e, hava kirliliği tamamen yok oluyor. Aslında biz insanlar dünyayı bir taraftan inşa ederken bir taraftan da mahvediyoruz.
Evet.
Yani o canlıların e, ne doğal dengelerini falan işte beslenmelerini hakikaten bozuyoruz.
Bozuyoruz. Ama tam tersi de geçerli. Şöyle ki geçerli. Dünyadan böcekleri kaldırın, dünyada yaşam sona erer. Dünyadan belli bir ırkı demeyelim de birkaç ırkı, mesela yılanları kaldırın.
Evet.
Gerçekten de çok ciddi e, doğal felaketlerle karşılaşabiliriz. İşte böceklerin sayısının artması, e, ekolojik dengenin bozulması ama dünya bir o dengeyi biz bozuyoruz.
Yani müthiş bir denge var doğada. Mesela diyorsunuz ki aynen öyle bir, bir boz- bozuyoruz. Diyorsunuz ki sivrisinek ya ne işe yarar falan filan diyorsunuz.
Evet.
Bakıyorsunuz garip bir faydası falan çıkıyor.
Evet.
Tabii bunu biraz araştırmak lazım. Biraz öğrenmek lazım. Şimdi sorularla cevapları eşleştireceğiz koala ile alakalı. Where do koalas live?
Koalalar genellikle e, batı ve doğu ve doğu, Güneydoğu Avustralya'da yaşar.
Doğu. Oraya o zaman bir C yazalım. Devam.
How do koala spend most of their time? Their time. Ee, onlar hayatlarını nasıl geçirir, zamanla nasıl geçirirler çoğunu diyor.
Zamanın çoğunu
Uyuyarak geçirirler.
<laughs> uyuyarak güzel.
By sleeping. How many times a year do females breed? Ee, yılda kaç sefer dişiler doğum yapar diyor.
Evet. Kaç defaydı?
Bir seferde ama nerede olduğunu bulamıyorum.
Once a year.
Once a year.
Hı hı.
What are koalas' main food? Ana yemeği nedir diyor onların.
Hı hı. Eucalyptus leaves.
Eucalyptus leaves.
Eucalyptus yap. Of, pardon düzeltiyorum. Şöyle şuraya yazıyoruz. Yanlış tarafa yazdık. Hı hı.
How many years does a, a male koala live? Live, live.
Live. Yaşamak.
Hep bak bunları ben hep karıştıracağım herhalde. <laughs> Sanırım İngiltere'ye taşımam lazım.
Öğreneceksin.
Ee, erkek koala ne kadar yaşar diyor tahmini.
Hı hı.
ten years.
ten years, on yıldı.
Aslında on yedi yıl yaşarlar ama ortalama değişik sebeplerden dolayı ölüyorlar diyor.
O genel bir ortalama ama e... şimdi mesela kadınlar evde oturuyor, erkekler avlanmaya çıkıyor, gezmeye çıkıyor falan filan gibi düşünün.
Tamam tamam tamam. When do females start breeding? üç dört yaşlarında doğuma başlarlardı. Ne zaman doğuma başlarlar diyor.
Hı hı.
Why do females live longer than males?
Ben kadınlara takmış durumdayım. Bu, bu, bu sunumda bayağı kadınlara takmış durumdayım şu anda.
<laughs>
Evet.
Neden diyor ki dişi koalalar erkeklerden daha çok yaşarlar? Ee,
Neydi gerekçesi sebebi?
<laughs> bakıyorum şu anda. Burada göremiyorum. Yani savaşlar, kediler, köpekler ama neden dişiler, e, erkekler sadece savaşıyor?
Ee, due to the- Şimdi erkeklerin neden ıı, ömrü daha kısadır gibi bir aslında biraz soru değiştirilebilir.
Şöyle olabilir mi? For their fur. Daha iriler ya erkekler, kürkleri için havlanıyorlar.
Hayır hayır hayır. Hani kadınların e, daha uzun yaşaması sebebi e, işte dövüşlerdeki yaralanmalar, köpekler ve arabalar dedik ya, bunlar erkeklerin ölümüne sebep olduğu için aslında e, kadınlar daha uzun yaşıyor.
Anladım.
O zaman bunu J yapalım ama mantığını o şekilde açıklayalım.
Why do people Why do people hunt koala? İnsanlar neden koalaları avlıyor? For their fur.
For their fur.
They seldom drink water because onlar nadiren su içerler çünkü eucalyptus leaves.
Çünkü den sonra bir cümle alacağız.
They get water from
Eucalyptus leaves.
Eucalyptus leaves.
Yani suyu okaliptüs ağacının yapraklarından alıyorlar.
What should we do to prevent extinction of koalas?
Prevent önemli bir kelime arkadaşlar. Önlemek, engellemek, önüne geçmek.
Block. Olabilir mi?
Block, evet, olabilir.
Onların e, neslinin tükenmesini engellemek için koalaları ne yapmalıyız diyor.
Ne yapmalıyız?
Avlanmayı bırakmalıyız.
Veya onları protect them.
We should project, protect them.
Onları protect, korumalıyız arkadaşlar.
Protect them.
Sorularımıza geldik. Hangisi konuşmadaki boşlukları uygun şekilde dolduran sorulardan biri olamaz? Tim ve Sarah'nın konuşmasına bakıyorum. I am making a research about penguins and I learned lots of things about them. Ben e, penguenlerle alakalı bir araştırma yapıyorum ve onlarla ilgili birçok şey öğrendim diyor. That's interesting. İlginç. Bir soru gelmiş devamında Tim, they usually live in Arctic demiş. Yani genellikle kutuplarda yaşarlar demiş. O zaman demek ki nerede yaşadığı sorulmuş. Dolayısıyla ben D'yi attım. Buyurun.
Ee, Sara gene bir şey sormuş. They usually eat fish. Onlar neyle beslenir diye sormuş o zaman. What do they feed on?
Onu da attık. Penguins usually live for six or seven years. Yani altı ya da yedi yıl yaşar demiş. Burada demek ki ne kadar uzun süre yaşadıkları soruluyor. Yani A da gitti arkadaşlar ama why are they endangered? Yani neden tehlikede oldukları alakalı herhangi bir konuşma geçmemiş. Dolayısıyla C sorumuzun doğru yanıtı diyebiliriz. The cheetah is the world's fastest animal. Çitalar, çita dünyanın en hızlı hayvanıdır. They can run one hundred ten kilometers per hour. Vay vay vay. Ben bu kadar hızlı araba ancak işte otobanda falan sürüyorum hocam. <laughs> Saatte yüz on kilometreyle koşabiliyorlarmış. Ancak bu çok uzun süre değil. Yani e, okudunuz mu hiç bunlarla ilgili bir şey ya da izlediniz mi?
Bir anlığına çıkabiliyorlar bu hıza.
Bir anlığına çıkıyorlar. Yani atıyorum yirmi yirmi beş saniye sonra vücudun ısısı acayip bir şekilde arttığı için hemen geri hemen geri yavaşlamak zorunda kalıyorlar bu arada.
Nabız. Hı hı.
The cheetah can reach its top speed just in three seconds.
Maksimum hıza üç saniyede mi çıkıyorlar yüz on kilometreye?
Böyle bir araba yok herhalde. Böyle bir araba böyle bir araba yok.
Yok vallahi. <laughs> Benim araba çıkmıyor ya da.
<laughs>
Hemen bir görüşmem lazım adamlarla.
Evet. Their their fur is covered in black spots.
Bir çita kadar olamadınız.
Onların e, kürkleri siyah noktalarla kaplıdır. And they have long tail ve uzunca bir kuyrukları vardır. Cheetahs are carnivores and feed mostly on deers. Çitalar e, etçil hayvanlardır ve genellikle geyiklerle beslenirler.
Etçildir.
Today there are less than ten thousand cheetahs left in the world. Şu left kelimesi demin hani demiştiniz ya leave, ayrılmak, çıkmak.
Hı hı.
Bunun ikinci hali.
Hı hı.
Yani çıkıp geriye kalan, geriye kalan diyoruz bu left'i biz.
on bin civarında, on binden daha az mı çita var şu anda dünyada diyor.
Dünyada, komple dünyada on binden daha az bir çita var. Yani okulun nüfusunun, yani okullarımız genelde bin kişilik, iki bin kişi düşünseniz o kadar, onun on katı kadar kalmış dünyada. Ne kadar da aslında acı. Şu şeye avlanmaya tekrar gelmek istiyorum. Genellikle geyiklerle beslenirler ya.
Hı hı.
Yani bu şimdi yüz on kilometreye çıkıyorsa hocam bundan hiçbir geyik kaçamaz falan gibi düşünebilir belki öğrencilerimiz.
Ama işte yoruluyorlar.
Ee, geyiklerin o dört ayağını o kadar hızlı kullanabiliyorlar ki hani şeyleri, e, hareket kabiliyetleri diyeyim ben böyle.
Hı.
Ani dönüşlerle yırtıyorlar zaten hocam.
Evet.
Zaten bir yarım dakika kadar kaçabildikleri durumda zaten daha fazla artık çitalar yorulduğu için e, şeyi bırakıyorlar, e, kovalamayı bırakıyorlar.
Hı hı.
Dolayısıyla o şekilde e, geyikler hayatını kurtarıyor. Metinde hangi sorulardan hangi e, sorunun cevabı yoktur? What does a cheetah eat mostly?
Çita genellikle ne yer diyor.
Çoğunlukla ne yer? Tabii deer. Geyiklerden zaten bahsediyoruz. Geyik muhabbeti yapıyoruz deminden beri.
<laughs>
Dolayısıyla bunun cevabı var. Where do they live?
Onlar nerede yaşar diyor ama bununla ilgili bir bilgi yok.
Hakikaten yok.
Bunu bekletelim.
Evet. Bekletelim. How fast can a cheetah run? Ne kadar hızlı koşabilir? yüz on kilometre kadar dedik arkadaşlar. Bunun da bir açıklaması var. How many cheetahs are there left in the world?
Ee, ne kadar çita kaldı diyor dünyada, geriye kalan çita sayısını soruyor. on binden daha az diye söylemiştik.
Son cümlede zaten belli.
Bu da var ama bu yok.
Evet.
<coughs>
Şimdi burada ödevlendirmemiz var arkadaşlar. Bir tane zebra ve onlarla alakalı sorular var. Sorularla cevaplamalı cevapları eşleştirmenizi rica ediyoruz.